Selahattin Bey, o da her seferinde beraat ediyor. Her seferinde yeni bir dosyadan, her seferinde yeniden tutuklanıyor. Sanıyorlar ki bunlar efendim biz ettik siz etmeyin falan diyecekler. Niye desinler ya, bunlar suçlu değil ki.
Biz P K K'yı silahlı bir halk hareketi olarak tanımlıyoruz. Biz bugüne kadar bin dokuz yüz doksandan bu yana kurulmuş hiçbir partimiz e, P K K'yı terör örgütü olarak tanımlamadı.
P K K'nın terör örgütleri listesinde bulunuyor olmasının bu süreci zora sokabileceğini, bu listenin gözden geçirilmesi gerektiğini ifade ettik.
Buna alışsanız iyi olur. Çünkü daha biz Başkan Apo'nun heykelini dikeceğiz, heykelini.
Bir bakıyorsunuz akşam televizyonda işte milletvekili P K K'li terörist cenazesinde. Ya ben çok açık söyleyeyim. Halkımızın acısına sahip çıkmayan milletvekiliyle ilgili kusura bakmasına ben soruşturma açtırırım.
Zannediyor musunuz ki Bodrum Cizre'ye çok uzaktır? Bakın Suriye işte bu şekilde başladı ve bir anda bir kıvılcımla bir iç savaşa dönüştü. Şimdi Türkiye bunun kıyısında işte. Özellikle haftalardır burada direnen bütün halkımıza da bir kez daha huzurlarınızda teşekkür etmek istiyoruz. En önde yürümeye devam edeceğiz. Hep birlikte direnmeye devam edeceğiz. Hepinizi kutluyorum tekrar.
E, muazzam bir halk direnişi var. E, bu halk direnişine e, herkesin sahip çıkması lazım. E, evet, Silvan halkı büyük bir baskı altında ama direnişin de e, saldırıdan daha görkemli, daha büyük olduğu unutulmamalıdır.
Büyük temizlik operasyonuymuş. Yok bilmem silip süpürme operasyonuymuş. Siz kimsiniz ya? Siz kimi nereden süpürüyorsunuz? Siz ancak bu toprakların kanalizasyonunu temizlersiniz. Başka da bir şey temizleyemezsiniz.
Bu tür iddialar aslında Selahattin Demirtaş Bey alacak, göğsüne şeref madalyası olarak takacaktır yani.